Merhabalar gençler. Yeni bir ders videosuyla birlikteyiz bugün. Bugünkü işleyeceğimiz konu klasik mantığın son ünitesinde yer alan e, mantık ve dil, diğer bir adıyla doğru düşünme ve dil ilişkisidir. Gençler, mantık sözcük olarak konuşma, dile getirme, söyleme anlamına gelir. Bu durumda e, mantığın dil ile ilişkisini ortaya koyar. Dil bilimi hatasız konuşmanın <clears throat> mantık da doğru düşünmenin kurallarını bize verir. Dilin sözlerle olan ilişkisi neyse mantığın da kavramlarla olan ilişkisi öyledir. Dil bilgisi bir toplumun e, diliyle ilgili kurallar içerirken mantık ise bütün insanlığın düşüncesine ait evrensel kurallar içermektedir. Şimdi karşımızda dilin görevleri diye bir başlığımız var. Dilin görevlerinin tanımını yapacak olursak gençler, herhangi bir niyetin açığa vurulmasına, dolayısıyla bir zihinden başka bir zihne aktarılmasına e, yarayan bir işaretler sistemi diye tanımlayabiliriz. E, hiç şüphesiz pek çeşitli görevleri olan son derece e, ince ve karmaşık bir yapıdır dil. E, bizler dil yoluyla İnanç, düşünce, tasarı, dilek ve isteklerimizi başkalarına bildirdiğimiz gibi bazı duygu veya tutumlarımızı da yine bu yolla açığa vururuz. Hatta bazı isteklerimizi yerine getirilmesini de yine dil yoluyla sağlarız. Ee, örneğin işte emir vermek, herhangi bir nesneyi veya durumu tasvir etmek, bir olayın nasıl olup bittiğini anlatmak, ileride olabilecek şeyler üzerinde tahminler yürütmek yahut bir varsayımı ortaya atmak, herhangi bir sanat eserini ya da bir fikri, görüşü eleştirmek, tartışmak, övmek, yermek, hakaret etmek de vardır içinde. Bir şiiri okumak, hikaye anlatmak, ne bileyim bir piyes oynamak, tiyatro oynamak, bilmece çözmek, fıkra anlatmak, bir aritmatik e, sorusunu çözmek, bir dilden başka bir dile çeviri yapmak, soru sormak, selam vermek, hatır sormak, yalvarmak vesaire vesaire. Dilin o kadar görevi var ki bunun verdiğim örnekler e, daha e, çok azını ifade eder. İşte bu verdiğim örneklerle birlikte bunlara dair e, sistematik bir e, ders işleyeceğiz biz burada. Bu anlattığım örnekler belli görevler altında paylaştırılmıştır. İşte biz bunu beş başlık altında inceleyeceğiz dilin görevleri olarak. Belirtme görevi, bildirme görevi, törensel görev, eylemsel görev ve yaptırma görevi olarak.
Gençler, belirtme görevi dilin duygusal bir tepkiyi veya tavrı ifade etme görevidir. Dilde bu görevi genellikle ünlemler yüklenir. Örneğin işte vah vah, yazık gibi acıma ya da üzülme e, duygusunu e, genelde bu şekilde ifade ederiz. Yaşasın dediğimiz e, mutluluk ifadesi yine bu şekilde e, ünlemler yüklenmiştir gördüğünüz gibi. Veyahut ilgi ve alakamızı gösterebildiğimiz e, nasıl, iyileşti mi ifadesi de yine belirtme e, görevi içerisinde yer alır ve duygulara dayanır. Gençler, ikincisi bildirme görevidir. Dilin inanç, tahmin veya bilgilerimizi iletmek amacıyla kullandığımız alanıdır. Dilin bildirme görevlerinden özellikle inanç, tahmin görevlerini içeren cümlelerinin doğruluk veya yanlışlıkları üzerinde tartışılabilir. Tartışmaya açıktır ve öznellik içerir. Çünkü üzerinde uzlaşım sağlanamayabilir. Öznellik içerdiğinden dolayı, ama üçüncü e, maddesi olan bilgide böyle bir şey söz konusu değildir. Uzlaşım sağlanmıştır, kesinlik içerir. Şimdi e, tahmine dair ilk örneğimize baktığımızda burada da biraz çelişki var gibi. Ben bu örneği e, M E B'in kitabından aldım, buraya koydum. Çünkü biz e, oraya dayalı dersler veriyoruz. Resmi kaynağımız elimizdeki müfredatımız odur. Örnek, yarın hava yağmurlu olacak. Bu tahmine dair bir örnek ama e, şimdi biz genelde yarın havanın yağmurlu, güneşli olacağına dair verileri meteorolojiden alıyoruz. Meteoroloji verileri de genelde e, şeye gözleme dayalıdır ve tartışmaya kapalıdır. Üzerinde toplum olarak genel olarak hepimiz uzlaşım sağlarız ve genelde meteorolojinin tahminiyle sonucu örtüşüktür birbirleriyle. Yani yüzde doksan dokuzun üzerinde doğru çıkar yani e, tahminle sonuç. Çok e, azdır sapması. E, bundan dolayı bir çelişki var dedim. Yani tartışmaya açık deniliyor tanımda ama bu örnek tartışmaya açık bir örnek değil. İkincisi, e, inançlı insanlar vicdanlıdır. Bu örnek gayet güzel yerinde. E, inançlı insanlar vicdanlıdır e, önermesi tartışmaya açıktır. Çünkü e, öznellik içeriyor. Doğru da deriz, diyebiliriz, yanlış da diyebiliriz. Hani bunun sonucunda şu da çıkabilir. İnançlı insanlar vicdanlı da inançsız insanlar vicdansız mıdır? Yargısında karşısına oturtabiliriz. O yüzden tartışmaya açık bir örnektir.
Bu da inanca giriyor. Üçüncü örneğimiz bilgi örneğidir. İstanbul büyük şehirdir önermemiz. Evet, doğru. Bilgi veriyor bize İstanbul'un büyük şehir olduğuna dair. İstanbul büyük şehirdir. Büyük şehir olmanın kriterlerini de e, içinde barındırıyordur. E, İstanbul dünyanın ticaret merkezlerinden biridir. Mega kent, yani ana kenttir. E, içinde de büyük bir nüfusu barındırır. Çevresinde de geniş bir sanayisi vardır. Bu yüzden e, büyük şehrin büyük oranda kriterlerini zaten fazlasıyla içinde barındırıyordur. Bu yüzden bu tartışmaya açık değildir. Üzerinde uzlaşım sağlanmıştır. Herkes İstanbul'un büyük şehir olmasına dair e, ters bir e, görüş ileri sürmez. Hepimiz İstanbul'un büyük şehir olduğunu kabul ederiz. Ama bunun karşısına şöyle deseydik peki, Malatya Büyükşehir bir e, önermesini koysaydık, o doğru ya da yanlış da yargısını alabilir. Niye? Tartışmaya açıktır. Çünkü e, Malatya'nın büyük şehir olduğunu e, kabul edebilir biri ama ben biri de kabul etmeyebilir. Niye? Çünkü e, çoğu kriterleri taşımıyordur. Yani bir bir defa e, nüfus e, kriterini bile taşımıyor. Sanayi kriterini büyük oranda taşımıyor. O yüzden o tartışmaya açıktır ama bu açık değildir. E, genelde nesnelere yakın bilgiler verir dilin bildirme görevi. Törensel görevine geldiğimizde işte dil günlük yaşamda genellikle bir şeyi bildirmek için değil, insani ilişkilerde bulunmak amacıyla kullanılmasıdır. Genelde sosyal yaşamdaki ilişkilerde bolca kullandığımız bir görevdir bu törensel görev. Örnek işte evimizden çıktığımızda, iş yerimize veya okulumuza vardığımızda merhaba deriz birbirimize, kankimize, arkadaşımıza, öğretmenimize, hocamıza vesaire. Nasılsınız, iyi misiniz, sıhhatler olsun, zat haliniz nasıl gibi, teşekkür ederim gibi bu görevine de, bu tür ifadeleri kullandığımız dilin görevine de törensel görev diyoruz. Diğer dördüncü görevimiz de yaptırma görevidir dilin. İnsanların davranışlarını etkileme ve yönlendirme görevidir bu. Dil yaptırma görevini en çok emir kipindeki cümlelere yüklemektedir gençler. Dilin yaptırma görevinde gençler genelde dikey bir hiyerarşi vardır. Örneğin işte kapıyı kapat. Bu cümleyi genelde biz evimizdeysek anne babamızdan, dedemizden, ninemizden duyarız değil mi? Kardeşimizden, pek kendi küçüğümüz kardeşimizden bu emri pek alamayız. Veyahut işte tüfek omuza. Bunu beyler genelde askerde gittiklerinde ne komutanlarından falan değil mi? Bu emri alırlar. Ee, üçüncü örneğimiz işte içeri gir. Bunu iki şekilde değerlendirebiliriz. İşte e, iş yerindeysek e, Bir müdürün odasına, amirin odasına, müdürün odasına haldır hop giremezsin. Kapıyı çalarsın, o sana gir dediğinde içeriye girersin, değil mi? Bak üstün senin. Veyahut bunu işte bir çocuk sokakta çok fazla oyun oynamışsa, eve geç kalmışsa annesi kafasını pencereden uzatır, içeri gir evladım diye bağırabilir. Değil mi? Dördüncü örneğimize baktığımızda işte evde genç ya da çocuk anne babanın işte sözünden çıkmıştır, ona aykırı davranmıştır. Anne babanın şöyle bir emir verebilir, gözümün önünden kaybol odana çık diyebilir. Bunlara baktığımızda genelde nedir? Bir dikey bir hiyerarşi olduğunu görüyoruz. Yani kendi konumunun üstündeki insanlardan geliyor genelde bu emirler. Gençler, yaptırma görevinde dilin dolaylı anlatımla da yaptırma görevi vardır. Örnek işte kapıyı kapat değil de kapıyı kapattın mı gibi dolaylı bir şekilde biraz yumuşatılmış ifade kullanılarak da söylenmesi dolaylı anlatıma girer. Diğer e, beşinci görevimiz ise eylemsel görev demiştik. İşte burada ise yatay bir hiyerarşi vardır. İşte aynı seviyede, aynı konumda olduğumuz arkadaş, kanki olduğumuz kişilerden görebileceğimiz, alabileceğimiz cümlelerdir. Örneğin işte söz verme, yemin etme, kabul etme, onaylama gibi sözlerin dildeki karşılığıdır eylemsel görev. Birinci örneğimize baktığımızda seni sinemaya götüreceğime söz veriyorum diyebilirsin arkadaşına. Veyahut bu davranışınızı onaylamıyorum, bu davranışını onaylamıyorum da diyebilirsin arkadaşına, kankine. Üçüncü örneğimize baktığımızda işte arkadaşlarınızla ya da kankilerinizle haydi bugün kafeye gidelim, şunu yapalım, bunu yapalım gibi etkinlik yapalım gibi bir teklifte bulunabilirsiniz. Bu sözleri kullanabilirsiniz. Bu sözleri kullandığınız insanlar genelde dediğim gibi sizin seviyenizde aynı konumda olan arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuzdur. Ve dediğim gibi yatay bir hiyerarşi vardır. Gençler, bugünkü videomuzu bununla ben sonlandırıyorum. Böyle arka arkaya vermek istemiyorum ki daha da çok zaten karmaşık bir ünitedir. Anlaşılması zor bir ünitedir. O yüzden burada bitiriyorum. Diğer bir ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.